Bugün konuklarımla birlikte Saat Kulesi'nin katkıları sunduğumuz Saat Masası'nın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Citizen Zenshin modelini inceleyeceğiz. Stoklar gelir gelmez biten bir model. Gerçekten fiyatını hak ediyor mu? Saatin özellikleriyle birlikte masaya yatırıyoruz şimdi. Kalem, saat, çakmak gibi bilimum araç gereci meraklısı ve gücünü karizmatik ses tonundan alan sevgili Eyüp Soyel. Tamir videolarımızdan tanıdığınız efendiliği ve ayrıca güler yüzüyle de bilinen Saat Kulesi Fatih mağazasının ustası Tuncer Çelik. Saat Kulesi mağazalarının ve model tasarımını benim üstlendiğim Commander Saat markasının kurucusu İsmail Doğanay. Koleksiyoner serimizin ilk bölüm konuğu açık sözlülüğüyle ve sonsuz saçlarıyla bilinen yakışıklı dostumuz Onat Özer. Saat Masası programının moderatörü ve sanırım Survivor tanıtım videolarından fazlasıyla etkilenmiş Mert Kalafat. Evet beyler, Saat Masası'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tuncer Bey bize katıldı ilk bölümümüzden farklı olarak. Bu arada arkadaşlar konuklarımızı ara ara değiştireceğiz. Müsaitlik durumlarına göre tabii. Konsepti size tekrardan bir kısaca özetliyorum. İlk bölümdeki gibi bir modeli inceleyeceğiz. Hepinizin ikişer dakika vakti olacak. Görüşlerinizi söyleyeceksiniz. Sizler incelerken de ben de kısaca bir arkadaşlarım için saati özetlemeye çalışacağım. Eyüp'cüğüm geri sıralamayı bozmadan senden başlayalım istersen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Citizen Zenshin elinizde tutmuş olduğunuz bu modeli NJ0 180 80M modeli, turkuaz mavisi bir kadranı var. 40.5 mm çapında 100 metre su geçirmezlik özelliğine sahip. Saat 3 yönünde bir takvim özelliği var. Ayrıca 4 ile 5 arası bir saniye göstergesini görmekteyiz. Süper titanyum diye geçiyor.
O ne?
Birazdan şimdi yatıracağız, konuşacağız, yatıracağız masaya. Güzel soru. <laughs> Süper mi diyorsun? Kalibre numara uçuyor, uçuyor, uçuracağız şimdi.
Uçuyor mu?
Bakalım uçuyor mu uçmuyor mu hakikaten göreceğiz. Kalibre numarası ise 8213. 8210'dan farklı olarak aslında saniye göstergesi bu farklı yerde olmasından dolayı de 45 saatlik gibi bir güç rezervi var gibi gözüküyor.
Güç rezervine sahip. Evet.
Stoklara geldiği gibi de hemen tükenen bir model. Sizlerin de görüşlerinizi şimdi birazdan alacağız.
Bu da değişik.
Az stok geldi.
Az stok. <laughs> Yeni stok geldi değil mi hatta İsmail Bey?
Gelir gelmez bitiyor.
Gelir gelmez de bitiyor. Öyle de bir popüler.
Yani bunu buraya getirmesek bitmişti. <laughs>
Aynen. Eyüp dostum, o zaman Eren Bey'in de bizle izniyle biz süremizi başlatalım.
Evet.
2 dakikalık süremiz başladı. Lütfen yorumlar.
Abi bu süper titanyum nedir ben bilmiyorum ama ben hafif saat sevmem biliyorsun. Altın saat o yüzden daha çok seviyorum. Kadranın rengi güzel. Ben turkuazı severim.
Bileziğini beğenmedim. Yani bu cam olmasa bir desen olsa sanki bu mekanizma gözükmese daha iyi gibi.
Daha iyi değil mi?
Bence bu asimetrik saniye kolunu beğendim. Ama ben çok yorum yapmayayım.
<laughs> Eyvah.
Sana vereyim.
Bütün yorumlar bana kaldıysa Citizen bana pişmaniye yollar.
<laughs>
Valla ben açıkçası Eyüp'ün yorumlarının çoğuna katılmakla beraber bilezikten hiç memnun kalmadım. Bilezik biraz benim
Hassas noktamız.
hassas noktam.
Kırmızı çizgimiz.
Gerçekten. Yani belki bunun kayışlı bir versiyonu olsa biraz daha mutlu ederdi beni. Yalan söyleyeyim.
Kauçuk mauçuk.
Böyle jingle jingle mı yapıyor diyorsun şeyden dolayı?
Yani
Evet, okey. Anladım.
ki sallamaya gerek yok. Ben bileğime taktığım, yani bileğime taksam sesten herhalde yürürken rahatsız olurdum büyük ihtimalle.
Rigid değil diyor.
O derece bir titreşim var. Süper titanyumu ben de çok merak ediyorum. Yani kurşunsuz süper gibi benzin gibi bir fark var herhalde maksimum.
Dizel.
Yani büyük ihtimalle.
Motorun bu. Ama kırsal.
Onun haricinde bu arada fiyatını bilmiyorum gerçekten tabii ama kadran içindeki logo ve yazıların baskısını da ben açıkçası çok fazla beğenmedim. Yalan söyleyemeyeceğim. Renk konusu tabii ki bu objektif olamayacak bir konu. Ben açıkçası her saatin bu bebek mavisini üretmesi, Tiffany mavisi diyeyim ya da üretmesini de biraz antipatik buluyorum.
Hı.
Yani her marka diğer tutan bir şeyden alıp bulamaç yaptığı zaman ortaya her zaman iyi bir sonuç çıkmıyor.
Maalesef.
Ne yazık ki. Deyip
Çok çok kullanıldığını düşünüyorsun.
her marka çok kullandı.
Biz de kullandık gerçi, aynen doğru.
Ya her marka çok kullandı ama
Popüler.
Commander M47 tankta da.
ya bu tuttu diye de her şeyi bir saate koymak, yani önceki bölümümüzde de PRX için de konuştuk.
<laughs>
Ya biraz
Ben mesela bak hatırlarsın lacivert kadran furyası vardı.
ya, lacivert tamam, ben onu yine evet klasik bir renk.
Her eğer. O çok klasik bir renk bir de yani.
Yani erkeğin kullanımına açık bir renk.
Evet. Evet.
Lacivert takım elbiseyi de takabileceği bir renk. Ama bebek mavisi artı üstü biraz cente koyayım.
Tabii.
Üstüne birazcık yani biraz da işte sos olsun mu olmasın mı
Grand Seiko.
Türlü gibi işte.
dürüm döner gibi bir şey oluyor yani en sonunda.
Evet.
Deyip daha fazla <laughs> kötülemeyeyim.
Evet.
Markayı da satan birisi olarak belki de.
Ben şimdi tabii ki her zamanki gibi biraz daha ticari yorumlar yapıyorum. Yapacağım daha doğrusu. Bu arada ben Onat Bey'e çok da katılmıyorum. Neden katılmıyorum onu söyleyeyim. Tabii ki Tiffany Blue rengi var ama bir desen var saatin içinde. Çok güzel bir desen var. Ayrıca bu saatin diğer 3 rengi daha var. Tabii ki göreceli tercih edilebilir. Eyüp Bey'e de katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Hafif saat, yani katılmıyorum derken Eyüp Bey'in tercihi, katılmıyorum demeyeyim. Titanyum bir saat sevenler için, hafif saat sevenler için titanyum güzel bir tercih.
Tamam da abi bak şimdi bir dakika.
Sıkıştırılmış demiştiniz ya.
Bu Panerai'nin titanyumu gibi değil.
Bu farklı bir titanyum.
Bu şu anda dünyada üretilmiş en güzel titanyum.
Süper titanyum.
<laughs> Ben satıyorum çünkü falan.
<laughs> Çünkü ben satıyorum, yoğurdum ekşi diyemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Şöyle hani sıkma kehribar vardır ya. <laughs> Bu da sıkıştırılmış titanyum, yani yoğunlaştırılmış bir titanyum. Çizilmesi zor olduğu söyleniyor. Biz de tabii ki deneriz, alırız, şimdi çizeriz burada, bakarız yani ne
Deneriz onu şimdi.
Ne bakın.
olacak yani. Ondan sonra tabii burada dediğim gibi ben şimdi olaya ticari bakacağım. Fiyat performansı aynı diğer önceki videomuzda olduğu gibi fiyat performansına göre titanyum, safir cam, mekanizma, otomatik mekanizma bu özellikleri bir araya getirdiğimizde bence fiyatı hak eden bir fiyat, saat. Ayrıca şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu saati ben buraya getirmesem çoktan satılmıştı. Şu anda kara borsa satılıyor. Biraz da şöyle bir şey var. Citizen halk saati, vatandaş saati. Yani zaten Citizen'in kelime anlamı da vatandaş. Biraz daha böyle Eyüp Bey gibi <laughs> arkadaşlar gibi <laughs> çok fazla alım gücü yüksek olan arkadaşlara hitap etmiyor değil mi?
Bize Jacoben'dir yani.
<laughs> Biraz daha vatandaşa hitap ediyor. Benim yorumlarım da bu şekilde.
Ama ben mesela Tusyosa'yı beğenirdim. O daha böyle ele oturuyor ya.
O ağırlığından dolayı, siz belki de çelik olduğu için ağırlığından dolayı.
Evet yani, evet yani bilekli mesela rigid daha yani böyle şıngır şıngır etmiyor.
Ya bu materyalle alakalı bir şey olabilir. Buyurun.
O zaman materyal demişken Tuncer Beyciğimize görüşlerini alalım.
Ben daha çok bunun mekanizma olarak değerlendirebilirim. Tabii model de çok güzel bir model.
Rotor da bir yana işliyor bunda değil mi?
Rotor bir yana işliyor ama süratli döndüğünü söyleyebilirim. Yani daha çok.
Sürat felakettir abi.
<laughs> Bu iyiydi. Ama nereye göre?
Evet.
Ben işte en son motorla gittim 100 felci geçirdim.
Bu felç geçirmeyecek süratle diyelim bunu o zaman. <laughs> Mekanizma bu şekilde. Yani başlangıç seviyesi, otomatik saatte başlangıç seviyesi için bence ideal bir saat. Makinede beğendiğim bir makina. Yani parçaları piyasada bol olan bir makina. Sorunsuz, sıkıntısız bir mekanizmaya sahip.
Neydi mekanizması bu arada?
Güzel bir saat.
82-13.
8200, yani bunlar 8 Miyota, evet.
Miyota değil mi?
8200 serisini işte saniye koyuyorlar. 8210 oluyor, 8213 oluyor gibi bu şekilde numaralandırılıyor. Yani biz bunlara 8200 serisi diyoruz aslına bakarsan. İlk başlangıç makinenin şeyi 8200.
Bir Pomander değil Mert'ciğim.
Yani eyvallah ya.
<laughs> Bir Pomander değil, evet. Evet, bir Pomander olamaz.
Pomander hiçbirisi olamazdı bence.
Olamaz. <laughs> Evet.
Bir tanesi.
Bu şekilde yani bu aslında hafifliği de güzel, hafif saat arayanlar için de gerçekten güzel, kalite bir saat diyebilirim yani.
Bakalım. Bu arada bir...
Peki ben özür dilerim Mert Beyciğim.
Buyurun. Estağfurullah.
Bu hani biliyorsunuz saatler bir süre sonra ustam çiziliyor. Polisaj yapılıyor. Bunda polisajla alakalı yapılmalı mı, yapılmamalı mı, yapılırsa kolay mı, zor mu?
Ya polisajı, yani polisaj yapan bir kişi olarak aslında ben polisajı yapılmasını istemiyorum. Saatlerin çizilmesini istemiyorum daha doğrusu. Güzel kullanılsın. Bu da tabii ki çizilir, yani polisaj yapılır. Bunu çok sert Çok uğraştırıyor. Mesela biz bir çeliğin polisajını yaparken atıyorum işte yarım saatte, bir saatte yapıyorsak bunu 3 saatte, 4 saatte yapıyoruz. Bu biraz daha zorlaşıyor tabii, aşınması zor.
Daha zor aşınması.
Yani çizdirmeseler daha iyi. Çünkü polisaj demek hepsini yapıyoruz.
Peki o parlak ve brush düzeyleri de aynı şekilde yakalayabiliyorsun.
Onları da yapıyoruz. Şöyle bir de bunu şimdi polisaj yaptığımız zaman yüzeyden yemek demek yani saati.
Tabi.
Tabii çok derin.
Üzerinden bir katman alıyorsunuz zaten.
Tabii çok çok derin böyle çizikler, vuruklar falan olursa oraya da lazer dolgu yapılıp tekrardan yine bunda olmaz.
Evet. Bunda olabiliyor mu titanyumda lazerda?
Bunda olmaz. Titanyum. Bu çok süper bir titanyum çünkü yani.
Ben bakın <laughs> bakın ben genelde normalde yorum yapmayacağım hani format olarak ama burada Tuncer Bey'in işte ne kadar işte Eren Bey'in ne kadar naif olduğunu şöyle söyleyebilirim.
Süper bir dolgumuz yok maalesef ilk önce.
Gördüğünüz gibi bu işten para kazanıyor bu insanlar. Polisajdan da para kazanıyor. Ama bakın diyor ki gelmesin bana daha çok sevinirim diyor. Yani böyle değerli ustalarımız var yani hakikaten de.
Tabii yani ben yani yaşasın, çizilmesin. Yani çizilmesin. Yani
Her şey para.
Görüşünüz evet.
yoksa her şey para değil dediği gibi, evet İsmail Bey'in yani.
İsmail Bey dediği gibi de.
Her şey para değil ben söyledim ama.
<laughs> Değil, aynen. Aynen.
<laughs> Sen o kadar konuştun.
Şimdi <laughs> öyle.
Son dakikada cümleyi çaldım.
Evet. Şimdi o zaman bir de yalan makinemiz de var. Buraya getirdik.
Yalan makinemiz.
Hemen getir.
Evet, time grapher'ımız var.
Time
Evet, yalan makine
Orada da bir
grapher, evet, yalan makine.
burada.
Evet, bir bakalım, ölçelim, evet.
evet ölçüm de yapalım isterseniz. Şimdi her şey para değil dedi ya İsmail Bey. Saati çizeceğiz. Var mısın İsmail Bey? Saati bu arada İsmail Bey bize sağladı, temin etti. Saati çizeceğiz. Arkadaşlarımıza göstereceğiz.
Ama pişman oldu gibi.
<laughs> Evet, ses soluk içeri kaçtı değil mi?
Ya benim böyle bir içim cız edebilir Mert Bey yani.
Evet, şu an ayar
İsterseniz siz çizin buyurun.
Hı?
gayet güzel. Yani bu
Sapmalar nasıl?
10 dakika var mı?
saatlarda yok. Bu mekanizmalarda 5 saniye kadar normal diyoruz biz bu mekanizmalar için. Şu an evet, şu anda
Günlük.
Şu an kaç saniye var?
2 saniye gösteriyor. Artı 2 saniye gösteriyor yani.
Çok iyi var.
Artı 2, 2 dakika, 2 saniye ileri gidiyor.
Evet. Bu tür mekanizmalar bir de sıcaktan soğuktan etkileşen mekanizmalardır. Yani soğuk havaya gittiği zaman değişebilir, sıcak havaya girdiği zaman da değişebilir yani genleşmeden dolayı.
2 gün, 3 gündür falan o şeyden beri arabanın bagajında <laughs> soğuk havada kalabiliyor ama.
Biraz genleşince böyle şey olmuş. <laughs> Belki 4 saniye olmuş olur.
Bir de yatan bir saatte aslında bir yandan. Bir yatıyor bir kalkıyor.
Tabii tabii.
Ona rağmen iyi herhalde değil mi?
Tabii yani performansı güzel, evet yani güzel.
Performansı. Şimdi burada marketing ya da pazarlama ya da marketing de demeyelim arkadaşlar. Belki hani konumlandırıldığı şekli şu. Bu saatimiz süper titanyum diye geçiyor. Şimdi Citizen'ın kendi sitesinde şöyle bir durum var. Süper titanyum nedir denilince çelikten 5 kat güçlü diye bir yorum var. Şimdi bu yorum ciddi bir yorum. Bu pazarlama stratejisi mi diye çok konuşuluyor. Dolayısıyla aslında birazcık da bunu da konuşmak istiyorum sizlerle.
Burada güçlü derken çizilme olarak mı yoksa mukavemet olarak mı bahsediyorlar aslında?
Aslında ustam birazcık söyledi. Yani polisaj yapılırken bu tip titanyum saatlerde normalde yarım saat, bir saatte yaptığımız polisaj işlemini titanyum saatlerde 3 saat, 3 saate kadar, yani demek ki daha fazla aşındırmak zor demek oluyor.
Çok daha emek harcıyoruz bunları.
Aynen ama tabii kelime evet.
Ama tabii ki bu şey anlamına gelmez. Çizilir çizilmez.
Tabii ya kelime aynen Onat'ın da dediği gibi şey değil.
Bak sen bana bizi inandırdın ya.
Güçlü kelimesi. Evet.
O çizilmiyor mesela.
Evet.
Hani ben denemedim ama deneyenleri gördüm.
Evet.
Tegemented'sa çizilmiyor.
Evet.
Şimdi o zaman onu da çizelim Mert Bey. <laughs> Sadece benim saatimi çizmeyelim. <laughs>
Onu denedik zamanında.
Onu denedik.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Denedik. İsmail Bey sözünü tuttu ve vallahi sırf videoda size gösterebilmek için içimiz cız ederek saatleri çizik testine tabi tuttuk. İlk olarak normal bir titanyum saatle Citizen Zenshin Super Titanium'u yan yana getirerek aynı güç uygulayarak çiziyoruz. Şimdi de normal paslanmaz çelik bir saatle Citizen Zenshin için aynı şeyi yapıyoruz. Bu arada çizik için değil de mesela titanyum bir saati kompres etmeye çalışırsak paslanmaz çelikten daha dayanıklı çıkacağını söyleyen ustalarımız da bulunuyor. Yorumu size bırakıyoruz.
Bence hiçbirini çizmeyelim.
Şu an deneyeceğiz. Sözü aldık. İsmail Bey'den sözü aldık.
Deneyelim, sorun yok.
Deneyeceğiz. Şimdi benim de buradaki olayım şu. Yani titanyum, süper titanyum, 5 kat daha kuvvetli. Birazcık böyle hafif kelimeler biraz şey havada da kalabiliyor. Yani süper ya titanyumdaki bas geç de diyebilirsiniz yani.
Yani pazarlama stratejisi her şirkette bir yerde bir pazarlama stratejisi yapıyor. Japonların pazarlama stratejisi bu. Demin geçen bölümde Tissot'un farklı yönden pazarlama stratejisini konuşmuştuk. Burada da Japonlar hani daha iyisini yaptık, yeni bir şey yaptık.
Ama şimdi bakın Tissot'da şu var mesela PRX işte. Precision Robust X. Yani hani 10 at suya dayanıyor. Dakik ve hani işte reliable yani işte dayanıklı. O tam oturuyor aslında kalıbına.
Aslında ben böyle saatleri birbirle mukayese etmek amacıyla söylemedim kesinlikle. Bir strateji anlamında söyledim. Şimdi İsviçrelilerin stratejileriyle Japonlarınki farklı.
Evet.
Mesela Citizen'in ilk Eco Drive, yani hatta tek Eco Drive saat çıkartan bir marka olduğunu düşünürsek teknolojiye önem verdiklerini oradan söyleyebilirim.
Bence bir Japon harikası diyebiliriz yani. Gerçekten yani Japonlar da kaliteli mi?
Şeyi tenzih ederek söylüyorum. Yani hafif saat sevmeme olayı, hafif saat sevmeme olayını o zevk işi.
O bence kılıç. Katana.
Bu zaten bu programımızın amacı bu.
Ya bu yok, tabii.
Herkesin farklı zevkleri ve şey olduğu için tabii.
Herkesin zevkine, fikrine saygı duyuyoruz.
Hayır abi bak şimdi bak mesela şu da var. Mesela 57-12'de işte bu saatte hacking yok. Ya anladın mı? Ya hani işte ona bakarsan hani bu çok daha şey belki atıyorum değişik. Ya ama hani
Belki daha kuvvetli diyorsun.
Ben en çok saniyenin konumunu neden oraya konumlandırmışlar onu merak ediyorum.
Buradan Citizen'ın <laughs> yetkililerine hesabı.
Şu anda görünmüyor. <laughs> Yani kovan geldi üzerine.
Yani şimdi bu saatle
Ama alttan saniyelerde illaki gelecek yani.
ilgili yani tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi şöyle gözüküyor. İşte Grand Seiko'nun o hani basit ama çok böyle şık kadranları var ya.
Naif duruşu.
Onun hafif yansıttığı, tabii nispeten erişilebilir versiyonda hani söylendi. Ama bunu dürüstçe de söyleyeyim, birçok mikro brand markalarda da görüyoruz açıkçası yani.
şimdi bunun fiyatını tahmin edeceğiz değil mi?
Çok da zor bulunamıyor. Ama şöyle, sonuçta Türkiye'de erişilebilir o kadar mikro brand markada erişemiyoruz haliyle. Titanyum saat, şimdi ben de bir hani saat meraklısı olarak aslında kolumda saati hissetmek istiyorum.
Ama bu benim tercihim. Başkaları hafiflik şey yapabilir ama ben de arkadaşlarım gibi kolumda hissetmek istiyorum o saati.
Tabii ki, tabii ki.
Deri kayışlı saati bile ağır diyen müşterilerimiz oluyor biz yani.
Ama tam tersi de şey de var.
Tam tersi.
Bu arkadaşlar tercih sebebi.
Evet.
Biz burada hep bir fikiriz.
Tabii ki.
Titanyum saatleri karşı benim kişisel bir alerjim var. <laughs> Bunun sebebi şu. Zamanında kullandığım bir titanyum saat böyle anında kasa arkası şey oldu. Kılcallar gözüktü. Orada ustam aslında size bir soru soracağım. Mesela daha kolaydır deniliyor bazen hani.
O titanyum değildir Mert Bey. Yani kılcallar olmaması lazım.
Ya da şöyle bir cümle var. Titanyum aslında daha çok belli ediyor deniliyor. Yani bir çiziyi
Çizikler tabii daha çok belli oluyor. Tabii çelikten parlak olması.
Çok parlak olmadığı için ama bu sıkıştırılmış titanyum diğer titanyumlarla çeliklerin arasında bir parlaklığa sahip. Yani çelik kadar parlak değil,
Daha iyi.
Daha özel bir metal.
çelik kadar parlak değil, normalde titanyumlar kadar da mat değil.
Okey, tamam. O zaman ben sorularımı sordum. Bizim yaptığımız hani ilk bölümde de bir oyun var, kısa bir oyun. Bu saatimizin şimdi fiyatını tahmin etmeye çalışacağız. Hepinizden sırayla tek tek. Sonra da saatimizi aslında skorlayacağız arkadaşlar. Herkes saatinle ilgili puan verecek 5 üzerinden. Fiyat için bir tahmin rica edeceğim. Eyüp'cüğüm senden alayım ilk başta.
PRX'in 28.500 olduğu ortamda buna benim paramla 17.500 veririz.
17.500. Şey gibi yaptı yalnız. <laughs> Survivor gibi yaptı ya.
Ne gelecek diye çok merak ettim ben de.
Ateşini söndürdü Onat senin sana daha gelmeden değil mi?
Hayır, siz Onat'la birlikte mi verirsiniz, tek başına mı verirsiniz?
Çok iyiydi ya.
O da önemli.
<laughs> Biraz böyle pas attın sanki.
Ben pas diyorum o yüzden.
<laughs>
Pas deme şansım var mı gerçekten?
Ya söyle, bir gönlünden geçen bir fikri söyle.
Yani ben de 9500 Eyüp lirası vereyim.
Eyüp lirası mı?
<laughs>
O çarpı 2 mi oluyor? Eksi şey mi o? 1 birim mi oluyor?
3-0 ekleniyor evet.
3-0 ekleniyor. Tamam.
Yani çarkının metal olduğunu düşünürsek, <laughs> ben de öyle gireyim o zaman.
Plastik değil, doğru.
<laughs>
Resmi bayisi olduğumuzu söylersek.
Kasanın titanyum özel bir madenden yapıldığını, alaşımdan yapıldığını düşünürsek, benim bu saatte ağırlık olarak değil.
Ağır da değil ki abi, tartsak yani burada.
Yani sonuçta şöyle bir şey var.
Ama onu da tartalım bu arada.
Bir yani
Hı?
Tabii.
gümüşün, altının, bakırın nasıl bir
Evet.
Evet.
piyasa değeri varsa burada çeliğe oranla pahalı bir materyal kullanılmış.
Tabii tabii.
Safir cam kullanılmış. Benim nazarımda bu saat 25 bin lirayı hak ediyor.
Bence de İsmail Bey'in dediği gibi bu saat 25 bin liradan aşağı olmamalı bence.
Biz böyle hükümet muhalefet tadında olduk ama.
Evet, aynen. İki taraf da ayrı. Bir sonraki bölümde yer değiştirelim böyle şey.
<laughs>
Aynen aynen.
Yani Eyüp Bey'in parasıyla diyelim 25 bin lira eder diyelim.
<laughs> Kaç diyor? Saatin fiyatı ise 23.400 TL. Şimdi o zaman her zaman gibi skorluyoruz hızlıca. Skor kartlarımız var. 5 üzerinden skorlayacağız. Son görüşünüzü de paylaşarak.
Survivor'daki gibi mi yapalım?
Aynen şey, Turabi gibi şey yap istersen ama Turabi şimdi...
Boş ver abi, o kafayı yiyor.
Kameranın karşısında gelip öyle konuş istersen bir. <laughs>
Açıyorum.
İsmail Bey'i mi yazdın, ismini yazdın? <laughs> Adadan ayrılmasını düşündüğüm kişi İsmail Bey.
Ben 2 puan ver.
2 verdim. 2 verdim.
O da hafifliğinden dolayı herhalde.
Vallahi ben de
Yani tercihinden sebebiyle.
Aynen. Ağır olsa 3.
aynı şekilde benim de tam tersi taraftan titanyum olduğu için çelik olsaydı bu saat büyük ihtimalle gönül rahatlığıyla 1 verirdim ama <laughs> 2 veriyorum ben de.
Yıldızımız bol olsun.
Evet.
Ben de bu saate tam puan veriyorum. Çünkü sattığım saat yoğurdum ekşi diyemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> 5 yıldız benden. Güzel bir saat. Teşekkür ederim.
Ben de 5 yıldız veriyorum çünkü...
O baskıyı gözle gördüm Tuncer Bey ya.
Yok yok, hayır hayır, baskı yapmadım.
Yemin ediyorum böyle baktığın şey.
Hayır. Yok yok, ben çünkü dediğim gibi yani beğeniyorum, mekanizmasını beğeniyorum.
Ya İsmail Bey.
Ben mekanizması için de yani başlangıç seviyesinde olan bir saat için
Ha. Siz tabii mekanikçisiniz.
Bu arada
bu 5 puanı hak ediyor diyorum yani.
Evet.
ben bir de şöyle bir şey var.
Şaka yapıyoruz bu arada biz.
Bu saatte benim şöyle bir illiyet bağımız var. Biz Pomander'ın ikinci serisinde de Citizen makine kullandık. O yüzden Citizen benim için
Pomander çok daha güzel bir saat bence bu arada.
Aynen öyle. Net çok daha güzel.
Bir tanesiniz ya.
Yani reklama girmesin diye söylemek istemedim ama.
Evet.
reklam değildir diye not düşelim Mert Bey.
Vallahi arkadaşlar etkilemeye çalıştık.
<laughs>
Hatta sağ olun yani. O sizin ince görüşünüz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ya bak.
Ama gerçekten çok güzel bir saat oldu.
5 üzerinden o 4,5'sa bu gerçekten hani İsmail Bey burada olduğu için 2 veriyorum ben yoksa.
<laughs> Gel gel gel.
Dibine kadar muhalefet. <laughs>
Hak etmişti İsmail Bey orada.
Sıkıntı yok. Eyüp'ün canı sağ olsun. Ondan gelen iki, başkasından gelen beşten iyidir. <laughs>
Vay süperdi. Bu arada yeni bir modelimiz çıkıyor Pomander ile ilgili. Onu gördüler tabii prototipi. Ondan bahsediyorlar arkadaşlarımız Can'dır.
Efsane bir saat yaptık.
Yo, ben eskisinin de hala da o da çok
Eskisi de çok güzeldi ama bence üzerine koyduk diyebilirim.
Eski demeyelim, yeni model geliyor diyelim.
Yeni model gelebilirim.
Kule eski değil çünkü.
Eskimeyen.
Eski mi?
Arkadaşlar ağzınıza sağlık tekrardan değerli yorumlarınız için.
Biz teşekkür
Lütfen siz de yorumlar bölümünde kendi görüşlerinizi paylaşırsanız bir de bir sonraki etkileşim için bir sonraki videoda hangi saati görmek istiyorsanız yazarsanız çok seviniriz.
etkileşim olsun.
Görüşmek üzere. Ciao ciao.